Titanik filmini seyrettiyseniz konuyla ilgili her detaya hakim olduğunuzu düşünebilirsiniz. Fakat işin aslı böyle değil. Tarihin gördüğü en elim deniz kazalarından olan Titanik ile ilgili bilmediğiniz detaylar sizlerle. Geminin dördüncü bacası tamamen sahteydi. Bu baca eklenmişti çünkü. Geminin çok heybetli ve simetrik gözükmesini istemişlerdi. Filmde gemi batarken çalmaya devam eden müzisyenler senaryo güzelleşsin diye değil, gerçekten de insanları sakinleştirmek için gemi batana kadar çalmışlardır. Gemideki aşçılardan birisi o kadar çok alkol almıştı ki iki saat boyunca dondurucu suda hayatta kalmayı başarabilmişti. Titanik gemisinin yolculuğundan bir gün önce filikaların nasıl kullanılması gerektiğine dair bir tatbikat planlanmıştı. Fakat bilinmeyen bir sebepten dolayı iptal edildi. Gemiyi batıran buzdağı sadece otuz saniye erken fark edilseydi bugün bu içeriği yapmış olmayacaktık. Buzdağına çarptıktan sonra geminin batması iki saat kırk dakika sürmüştü. Bunun sebebi de otuzun üzerinde Titanik mühendisi insanların gemiden kaçabilmesi için gemiyi çalışır halde tutmuş ve kendi hayatlarını feda etmişlerdi. Uzmanlara göre altı yerine sadece dört kompartman sular altında kalsaydı gemi kesinlikle batmayacaktı. Gemideki en pahalı birinci sınıf odalar günümüz fiyatıyla üç yüz bin T L. Geminin batmasına sebep olan buzdağı milattan önce binli yıllarda bir yerlerden kopup kendi yolculuğuna başlamış. Titanik gemisi buzdağına çarpıp batan tek okyanus gemisidir. Titanik filmine harcanan bütçe geminin gerçek maliyetinden fazladır. Titanik gemisinin enkazı bulma çalışmaları tam tamına yetmiş üç yıl sürmüştür. Titanik gemisinde sahipleriyle birlikte seyahat eden on iki köpekten üçü kurtarılmıştır. Ramon isimli bir adam bin sekiz yüz yetmiş bir yılında batan bir gemiden kurtulduğunda gemiye binmeye tövbe etmiş. bin dokuz yüz on iki yılında tek korkusunu yenmek amacıyla tekrardan denize açılmaya karar veren adam, batmaz diye lanse edilen Titanik gemisi tercih ederek son yolculuğuna çıkmış. İki kez filikalara binmeyi reddeden Thomas adındaki bir rahip yolcuları sakinleştirmek ve günah çıkarmalarına yardımcı olmak için gemide kalmayı tercih etmiştir. bin dokuz yüz on iki yılındaki kazadan on dört yıl önce Morgan adındaki bir yazar batırılamaz diye lanse ettiği Titan isimli bir geminin buzdağına çarparak batmasını konu alan bir kitap yazmış. Video hakkındaki görüşlerinizi bizimle yorumlar kısmından paylaşabilirsiniz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.